Değerli milletvekilleri, bu buhran ve zorluklar karşısında dahi aziz milletimiz, emektar halkımız asla kedere ve umutsuzluğa kapılmasın. İkinci yüzyıla girerken bu bozuk düzeni değiştireceğimizden, tüm yurttaşlar için demokratik bir uygarlığı inşa edeceğimizden, yurttaşlarımıza layık güçlendirilmiş bir parlamenter sistemi hayata geçireceğimizden kimsenin tereddütü olmasın. Tam da bu nedenle halkımızın menfaatleri için bu fetret bütçesine hayır oyu vereceğimizi tarihe not düşüyoruz. bin dokuz yüz on dokuz ve bin dokuz yüz yirmi üç ruhuyla kurucumuz Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi vatan mutlaka selamet bulacaktır. Milletimiz mutlaka mutlu olacaktır. Gazi Meclisimizi ve aziz milletimizi kuruluşun, kurtuluşun, kucaklaşmanın ve kalkınmanın yurtsever demokrat kadroları adına saygıyla selamlıyorum.